Genellikle tembel günüm olmuyor. En büyük lüksüm İstanbul'daysam eğer kendime spor vakti ayırabildiğim günler oluyor. Köpeklerle ilgilenip film seyrediyorum. Özellikle o gün tek başımaysam biraz motor sporlarıyla ilgileniyorum. Motoruma biniyorum, tamire götürüyorum, sanayiye götürüyorum veya tuning yapıyorum. Koşmak mesela bu ara çok eğlenceli geliyor bana çünkü görsel değişiyor. Elimde bazen fotoğraf makinesi olabiliyor çok küçük. Sürekli sürpriz olabiliyor dışarıda koşmakla birlikte. Çok az oynamaya çalışıyorum kıyafetimle. Ya siyah bazlı tişörtler giyiyorum ya da beyaz gömlekler giyiyorum. Altımda da jean oluyor. Ayakkabı olarak da ne kadar üstüm şıksa o kadar daha spor giyinme şansım oluyor. Boğaz hattının çok kötü olmasından dolayı dizlerim ağrıyordu. İnternette ve koşan arkadaşlarıma da danıştım. En uygununun Gel Kayano 20 diye bir modeli var. Onun olduğunu duydum. Hep yüksek tabanlı, çok ayakta durmanın rahat olduğu ayakkabıları seçiyorum. Hiçbir zaman ince spor ayakkabı giymiyorum.